Bugün Koh Chang'dan ayrılıyorum. Hmm, Tayland'dan da inşallah bugün ayrılacağım. Otostopla gitmeyi düşünüyorum. Sabah beş buçuk gibi falan uyandım. Şu an saat e, sekize çeyrek var. Feribottayım. Adanın feribotundayım. Ee, kalkmasını bekliyorum. Kalktıktan sonra buradan ayrılıp Kamboçya'ya geçmeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak, hiçbir fikrim yok. Bir Um, otostopta bu ikinci arabam. Ee, feribottan indim. Çanta buraya kadar geldim. Bir tane amca ve o, oğluyla. Şimdi de ikinci arabam Sakaeo'ya gideceğim. Yavaş. İndirdiler. Oh. Ee, şimdi üçüncü arabam için otostopumu çekeceğim. Birileri durursa eğer. Onlar dönüyormuş. Kısa mesafede olsa götürdüler. Olsun, sağ olsunlar. Güzel oldu.
สอง อาทิตย์ two week
Actually. Uh, um, three week.
three week is one one month.
Yes. Yes, same. Yeah.
แบตเตอรี่เหรอ แบตเตอรี่ใช้ได้สามสัปดาห์
Yeah.
อ่า
I, I did ask. <laughs>
โปรโปร
It's problem? It's okay? Okay. <laughs>
ถ่ายรูปคู่กันไหมถ่ายแล้วก็ส่งไปให้ เมีย เมียแพร่กระบาลแน่เลย โอ้ ย กูไม่รู้จะ พูด ฮะ โอ้ย หมอ ตาได้ มอน
No. <laughs> Ee, çok komik ya. <laughs> Otostop çektiğim adamın birisi durdurdu beni. Ee, polislerin işte çevirme yaptığı noktaya getirdi, koydu. Ee, öyle şimdi durduruyorlar araçları. Yani normal işleri olarak durduruyorlar.
What's your name?
Bak.
What's your name?
Name Nurgül. Nurgül.
Nickname?
Nurgül. Yeah, like Nur.
Again, please. โอเคเลยพี่ No.
My name Nur. Nur.
No.
More easy. <laughs>
โอเคเลย
Ee, işte durdurup şimdi şey soruyorlar. Sakoya'ya gidecek olan varsa beni oraya bindirecekler galiba, yanlış anlamadıysam. Çok şeyler, eğlenceliler. <laughs> Öyle be, gerçekten araba ayarladılar benim için. Ee, sordular. İstediğim yere götüreceklermiş şimdi. Yeah. Yeah. <laughs> Thank you. Nice to meet you. <laughs> Bye bye. Vay be. İletişim numaralarını da alıyorlar falan, bir şeyler yapıyorlar. Bye bye. Thank you. <laughs> Oh ya. Çok mutlu oldum şu an. <laughs> Ama çok tatlılar. Böyle güldüler, şey yaptılar, şakalaştık falan. İlk başta beni polis merkezine bırakınca bayağı bir korktum. Ama ee, yani bir sıkıntı yok. Direkt bunlar sınıra gidiyor, anlamadım. Ee, polisler orada dediler hani git git falan yaptılar. Ben bindim ama anlamadım tam nereye gidiyorum. Yani ara şehirlerden birine değil de direkt asıl gitmek istediğim yer, yani Kamboçya sınırına galiba gidiyor araç. Ee, bilmiyorum. Eğer öyleyse çok iyi olur benim için. Yani nereye gidiyor bilmiyorum, gidiyorum ama birçok arabada öyle oldu zaten. Bindiğim arabalarda gidiyorlar, çok anlaşamıyorsun da. Sadece diyorsun o şey, gideceğim yerin adını, ara yolları falan söylüyorum ya da. Ee, ona göre tamam tamam okey okey hadi gidelim falan. Ben bu işten yani bu işten ben hiçbir şey anlamadım. Ee, polis merkezinden bindirdikleri araç geldi beni yine bir e, yolumun üzerinde tabii, onda sıkıntı yok. Polis merkezine kadar bıraktı. Şimdi polis e, bak şu ileride, bilmiyorum görünüyor mu? Ee, yine arabaları durdurup soruyor işte nereye gidiyorsunuz falan diye. Galiba buradan da e, sınır kapısına kadar gidecek bir araç bulmaya çalışıyorum. Bak polis şurada. Şurada. Arabaları durdurup soruyor. Bak. Gidiyor şimdi. Nereye gidiyorsunuz falan diye soruyor. Ee, vay be. Sevdim ben bu Tayland'ın e, polislerini. Çok iyiler. Sağ olsunlar. Yardımcı oluyorlar ya. Böyle bir şey var mı? Tamam yeter. Teşekkür ederim. Ben gideyim buradan, sonrasını hallederim. Aha durdu valla. Adamlar resmen benim yerime otostop çekiyor. Yok böyle bir şey ya. <laughs> Yeah. Hi. Go to...
Go to Cambodia.
Yeah.
Cambodia.
Oh, thank you. <laughs> Nice to meet you.
ครับครับ ไอ้พี่เขา
Thank you. Okay.
พี่ฝากหน่อย ไปส่ง
อ่ะ
Uh, I
ถึงตรง หน้าด่านก็ได้
หน้าด่าน
will put my backpack. Oops. Thank you.
ครับขอบคุณครับเดินทาง ปลอดภัย คิวครับ
Thank you. <laughs> Can I put here? Yeah.
ประตูล็อก
ได้แล้วที่เปิดอะไร
Ah.
ลบหน่อยนะครับ
Oh. Thank you.
ดูแลเขาหน่อย มา ผู้หญิงคน เดียว ด้วย
ครับผม ได้ ครับเดี๋ยว ผมไปส่งหน้าด่าน
Ah. No English? I speak English?
อ๋อ
No.
ไม่เออ
Okay.
อ่ะ
<laughs>
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
Where you go?
อ่าอรัญอรัญญประเทศ
Ah, Aranya Pete. Ah, okay. Beni şimdi bir e, bu arkadaş aldı. Sağ olsun. <laughs> E, diyormuş gideceğim yere. Beni şu an kapıya kadar götürecek, bırakacak. Resmen polisler benim için otostop çektiler. Yok böyle. Evet. Kamboçya sınırına geçtim. Otostopla gidemedim. Açıkçası yemedi. Çok güvenli gelmedi. Bir de ilk defa giriyorum. Farklı bir ülke. Tanımıyorsun, etmiyorsun, bilmiyorsun. O kadar böyle girer girmez insanlar taciz edince böyle gel götüreyim seni falan. Hele bir tanesi geldi böyle bakıyor, süzüyor falan. Böyle gel diyor, götüreyim seni diyor. Ayaklarım artık gerçekten acıdı ve su topladı. Ben de bir yerle anlaştım. Şimdi yüz baht yani yirmi T L gibi bir para yapıyor. Her yer normalde altı yüz baht, yedi yüz baht falan diyorlar. Burayla anlaştım. iki yüz baht dedi bunlar da. Ama yüz bahta indirdim. Şu yoldan ilerisi, e, sınır oluyor. Şu çıkan arabalar, o taraftan gelen arabaların hepsi sınırdan geliyor.
Ben de burada şimdi saat sekizi bekliyorum, otobüsün saatini. Ayaklarımın altı yara oldu, çıkarttım ayakkabıları falan. Böyle burada bekliyorum. Bir de kapıda girerken polislerden, e, polis zaten para üstü verdi adam. E, diğer polisin eline verdi çaktırmadan. Tamam geçebilirsin dedi bana. E, yüz bahtıma tokatladılar yani yirmi lira. Öyle Kamboçya'dayım. İkinci ülke başlasın bakalım. Hmm, aldığım otobüs bu meşhur yataklı otobüslerdenmiş. Kendimi Hindistan'da gibi hissettim bir an. İnsanlar böyle geliyorlar, yatıyorlar falan. Arkamdaki eleman bana bakıyor şu an muhtemelen. Hmm, ne anlatacağımı şöyle göstereyim. Burada tekim ama. Ayaklarımı uzatıyorum. Oh iyi var. beş saat yol var. Daha yata yata giderim artık. Ee, şu an bir yolculuğun bir buçuk iki saatinde falanım. Daha demin ee, uyuyorum koltuğumda. Beni e, uyandırdılar bir anda, böyle uyku sersemiyim. Hiçbir şey anlamadım zaten. E, uyandırdılar beni, buraya getirdiler. Burası şöyle göstereyim. Şoförün hemen arkasında burada böyle yerde oturuyorum. Yani bayağı arkamda sırt çantam. Ben burada <laughs> yerde böyle. Buraya getirdiler. E, yerime de başka müşteri ge- geldi. O yattı. Anlamadım niye. Anlam veremedim gerçekten. Çok sinir oldum yani. Zaten yorgunum. Gelip buraya koydular beni çöp gibi. Bir de hiç kimse bir şey demiyor hani. Ne bileyim ses çıkaran falan yok. Hadi e, bir tanesi böyle piçlik yapıyor da diğerleri niye böyle bir şey yaptı anlamadım. Hani bir şey de yapmıyordum, uyuyordum. Uyanık olsam, bir şey yapıyor olsam o an anlayacağım. Ama uyuyordum yani. Hiçbir şey yapmıyordum.
Ben gidiyordum, mutluydum. Ne bileyim, yataklı otobüs gördüm falan diye böyle seviniyordum. Neyse bakalım. İlk başı kötü oldu Kamboçya macerasının. Sinirler bozuk. Moralimi düzeltmem lazım. Neyse ben biraz müzik dinleyeyim. Ee, yolu izleyeyim. Olayı da unutmaya çalışayım.